Yan çevir, yan, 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 yan. Oğlum ters çevir lan. Tamam, kapat kapağını şimdi.
Şimdi oldu.
Bana bakın abi.
Bu depremle alakalı ne yapabiliriz diye arkadaşlarımızla istişare yaparken araştırdık. Bu araştırmalarımızda soba ihtiyacının, ısıya ihtiyaç olduğunu, en çok sıkıntı olduğunu öğrendik. Ondan da sanayici arkadaşlarımızdan, esnaf arkadaşlarımızdan sağ olsunlar. Onların fabrikalarında veya iş yerlerindeki birikmiş olan fıçıları topladı arkadaşlar, bize getirdiler. Başka yerlerden de derledik. Ücretli vesaire her neyse aldık, topladık. Bunları şu anda sobaya çeviriyoruz. İçlerine ızgara yapıyoruz. Ağızlarına kapak yapılıyor, bacaları yapılıyor, altına ayak yapılıyor derken güzel, fevkalade güzel bir soba haline getirdik. Bunları inşallah içlerine de ikişer tane borusunu ve dirseğini de koyarak buradaki depremzedelere inşallah bugün tıra yükleyip ve göndereceğiz nasip olursa. Şu anda yaklaşık 500 adet oldu. Tekrar yine arkadaşlarımızdan haber edenler var. Duydular bizim bu işi yaptığımızı. Biz bütün işimizi, imalatımızı bıraktık. Olduğu gibi buna yöneldik. Tabii bizim bu işten alakası olmayan ayrı bir sistemler üreten bir firmayız ama şimdi buradaki bu vatandaşlarımızın acil durumlarına artık her şeyimizi durdurduk. Bir haftadan beri bunların üretimini yapıyoruz. Yok yok, hiçbir bedel karşılığı, tamamen bütün masraflarını biz ve arkadaşlarımız karşılıyor. Hiçbir bedel almadan olduğu gibi bağışımız, firmamızın, sanayici arkadaşlarımızın bağışı bu.
Yani hiçbir bedel karşılığı değil inşallah. Türkiye'deki diğer sanayici arkadaşlarımıza da buradan haberler olsun. Kendilerinden birikmiş olan bu fıçıları bu şekilde bizim yaptığımız gibi yaparak onlar da aynı şekilde hızlı ve pratik bir şekilde oradaki vatandaşlarımıza mağduriyetlerini gidermek, onları ısıtmak için yardımcı olabilirler. Örnek olarak biz bunları yaptık. İnşallah devamı olur. Devam ettikçe, yani geldikçe arkadaşlarımız bize bunları yetiştirdikçe, toplandıkça biz yine bir ekibimiz var. Bu ekibimiz bunların üretimini devam ediyor. Şey yaptıkça, biriktikçe de tırlara yükleyip gönderiyoruz inşallah. Cumhurbaşkanlığının birimlerinden bize haber ediyorlar. Cumhurbaşkanlığı birimlerinden bize haber ediyorlar. Onlar adres veriyorlar. O adreslere ve yani teslim edilecek, ziyan olmadan kullanılabilecek kişilere gönderiliyor. Yani yetkili, resmi yetkili insanlara gidip teslim edilmesi için adres verdiler, onlara gönderiyoruz.